Saat 03.38, ışığı açayım. 03.38. Daha da açabilirim. Gözüm gidiyor gece gece şimdi sabah bilmem ne. En kısık bir tane daha. Tamam, yeter bu kadar. Bundan tam 10 dakika, 12-13 dakika önce saat 03.20, 27, 28, 25 falan yatağımdan buradan fırladım. Bir rüya gördüm. Hayatımda beni vuran rüyalardan biri oldu. Bir okuldaydık. Okulda birdenbire bir sesler gelmeye başladı. Uzaklardan böyle bir koşma sesleri geliyor, bir şeyler geliyor, bir şeyler koşuyor üstümüze falan. Ormanın ortasında bir okul burası. Kaçabileceğimiz, gidebileceğimiz bir yer yok. Öğrenciler olarak ne yapacağımızı bilmiyoruz. Öğretmenler, öğrenciler böyle bir şeye hazırlıklı değiliz. Okulda büyük bir kargaşa var. Birdenbire çığlıklar falan atmaya başlıyor insanlar alt katlardan. Çünkü artık içeri girdiler. Ben de o sırada hazırlık yapmaya başlıyorum. Ne acaba, bir yere mi saklansam, çatıya mı çıksam, camdan mı atlasam, bir yerlere doğru mu kaçacak bir şey mi, ben bir pozisyon mu bulsam. Böyle durumlarda insanlardan uzaklaşırım. Böyle panik durumlarında. Çünkü sizi de dibe çekerler. Kolunuzdan tutarlar, sağa sola çekerler. Mesela karşıdan karşıya geçerken arkadaşınız birdenbire panikleyip yola atlar. Sonra sizi tutayım derken sizi de yola çeker. Korkudan geri adım atayım derken size sarılır. Sizi de beraberinde çeker, siz de ölürsünüz falan. O yüzden tek başına takılmak daha mantıklı gelmiştir bana hep. Bir tane küçük oradan bıçak aldım sadece. En son onu hatırlıyorum. Çıktım bahçeye. Etrafta insanlar kaçışıyor ama düşman nedir anlayamadım. Bir süre sonra bir grup gördüm aralarında. Yaklaşık böyle bir 10-15 metre ötede bir çalıların orada ateş yanarken fark ettim onları. Bir garip garip bir sesler çıkaran bir insan grubu. Bu dediğim her şey gerçek bu arada. Yalan söylemiyorum. Şu anda saat 03.40. Hakikaten bunu demin ben yaşadım. Ondan sonra şöyle oldu. İçeride birdenbire Mehmet Öz'ün Amerikan Başkanı Donald Trump'ın, yeni başkan Donald Trump'ın SSK yardımcısı falan olduğunu, yöneticisi olduğunu falan gördüm kendi gözümde. Sigorta. Gördüm derken daha doğrusu onu duydum yani. Öyle bir şey fark ettim falan. Duydum böyle. Tam bu olurken o sırada etrafta beyaz kostümlü insanları gördüm. Resmen doktor kıyafetli. Yani bunları duyarken doktor kıyafetli insanlar. Ardından bahçede düşmanı gördüm.
Ve başka bir düşman daha gelmeye başladı. O sırada Suriyeli öğrencilerin seslerini duydum. Türklerle beraber kaçıyorlardı falan. Birdenbire Suriyeliler girdi işin içine. Çünkü o sırada da şeyi duyuyorum. Bir yerden bana ses geliyor evin içinde. Suriyeli e, yeni yönetim, yeni Suriye yönetiminde Türkçe bilenler varmış falan. Bizimle olan şeyleri diye. Salonun ortasında burada gözümün önünde şu anda TV100 açık. TV100'de konuşuyorlar bunları. Deminki Amerikan başkanı, Amerika'nın işte bizim Mehmet Öz'ün oraya şey yapacağını derken birdenbire doktorları görmeye başladım. Şey yapayım derken Suriyeliler falan filan onların onu konuşurken onları karşımda canlandırıyorum falan okulun içinde böyle. Ondan sonra Amerikalı yerliler muhabbeti falan dönmeye başladı. Yerli şeklinde 2 metre uzunluğunda iki tane zombinin ellerinde ikişer metre, üçer metre uzunluğunda iplerle uçlarında küçük top, taş mı top mu ne parçalarla bahçe kapısında karanlıkta üstüme doğru atladıklarını gördüm. Onlarla boğuşmak için bıçağımı çıkardım fakat etki etmedi. Beni kestiklerini hissettim. Taşların belime dolandığını hissettim, uyandım. Dün akşam saat 12'de, şimdi gerçek hayata dönüyoruz. Dün akşam saat 12'de burada PlayStation 5'i açtım, televizyona taktım. Days Gone'un 10. bölümünde sonunda geçemediğim yuva bölümünü geçebilmek için 11. bölümde bugün size oynayacağım, yayını yapacağım 11. bölümde öğlen başlarız yine 2 gibi. Molotof toplamak için off the record burada oyunu oynamaya başladım. Yaklaşık 45 dakika falan sürdü. Herhalde bir 30'a yakın falan zombiyle karşılaştım. Ormanda olsun, sağda solda olsun bilmem ne. Ve bunları yaparken de tabletimden asgari ücretle ilgili açıklamalar dinliyordum. Asgari ücret açıklamaları vardı. Asgari ücret açıklamalarını dinlerken tabletimde o açıkken ondan sonra da konsolu kapattım, ışıkları kapattım, tableti de kapattım, televizyonu açtım. Karşımda TV100 açık halde duruyor. Bu kadar saattir, 3, 3,5-4 saattir açıkmış. Şu an 3.44 oldu. 15 dakika önce kalktım, fırladım dediğim şeyler o zaman gerçekleşiyor. Yani buradan şunu demeye çalışıyorum. Demin duyduğum şeyler, Trump, Amerikalılar, yerliler, bilmem nelerle gerçek hayatta oynamış olduğum, bundan 3,5-4 saat önce oynadığım oyundaki zombiler, onların sesleri, koşuşları, bağırışları, onlarla olan savaşım Arka planda açıkken, ben uyurken gerçek hayatta yaşadığımız realiteyle beraber beynimize implode olmuyor. Onlar tarafından implode olup bize doğru bir explode oluyor. Yani içe çöküş, dışa vurum oluyor ve gördüğümüz görüntülerle uyurken işittiğimiz başka şeyler bir araya gelerek birdenbire beynimizde görüntüler oluşturmaya başlıyoruz. Tıpkı Gemini gibi, bilmem ne gibi, ChatGPT gibi, yapay zeka gibi. Yani biz uyurken beynimiz yapay zeka moduna geçiyor ve gördüğümüz, yaşadığımız şeyleri o anda duyduğumuz başka şeylerle ilişkilendirerek karşımıza çıkarabiliyor. Ve buradan da şunu anlıyoruz. Benim yıllardır bir zaman makinem var, bilirsiniz. Size yayınlarımda bahsederim hep. Derim ki gece saat 12'de <clears throat> gördüğünüz şeyleri ya da açıkçası benim bir zaman makinem vardır. Bunu yapmanızı yıllardır söyledim size. Az bir sıcaklık şeyde bir vücut ısısının, yani ev sıcaklığının ortalama 23-24'tür bu. Onu daha kısık bir şeyde, ya açıkçası birazcık camınızı açsanız, biraz içeri soğuk havacık girse falan filan, o şekilde yatarsanız vücut ısınız düştüğü için e, rüyalarınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Ben yapabiliyorum bunu en azından. Görmek istediğim şeyleri sabaha karşı akşam saat 12'de son defa şöyle biraz bakarsam, mesela uçuyorum diyelim bir okyanusta bir adaların üzerine falan. Mutlaka yani yüzde 75 neredeyse %80 falan civarında mutlaka sabaha karşı özellikle 4.30'la 5.30, maksimum 5.45, 6 değil, arasında o 2 saat 2 saat 15'lik süre içinde mutlaka görüyorum. Beyin görmek istediklerimizi bize uyurken dinlenme modunda kendini bırakarak yarı ölü yarı kalkık bir şekilde kulaklarımızdan gelen sesleri ve kısa süreli hafızamızı, 3-5 saatlik hafızalarımızı artık ya da hayat bazında kısa süreli oluyor, bize gösterme yeteneğine sahip. Buradan bunu bir kez daha yaşadım. Demin yaşadığım deneyim yani en korkuncu değildi şu ana kadar yaşadığım ama hakikaten tabii ürkünç, ürktüm yani. O yüzden fırladım. O yüzden kalktım. Neyse, bunu sizle paylaşmak istedim. Görüşürüz.